Evet arkadaşlar, akşam kaçağımızı indirmiş bulunmaktayız.
Aksi bir kuş ama onu söyleyeyim.
Bir Arap dolapçı yavru. Tahsin Bey de işten şimdi geldi. Niye yakalayamıyorsun diyor ben gelmeden önce. <laughs> Dedik kısmet yokmuş.
Valla sağ solu belli olmuyor. Kalkacak gibi de bakıyor, inecek gibi de bakıyor.
Evet, evet.
Kendi haline bırakalım bakalım, hava kararacak artık mı?
Evet. Evet bakalım arkadaşlar. Devam edeceğiz birazdan.
Biz bizim yavru zannediyorduk. Komşunun tutuştuğumuz komşunun.
Evet. Şu markası olan.
Ha, fare kaçtı.
Çok yukarı bakıyor ama çok üstüne gitme birine.
Yapacağım biraz.
Yok. Evet. Arkadaşlar biraz tedirgin bir yavru.
Ben bir anda fareyi gördüm.
Biraz tedirgin. Ya akşam ezanı okundu.
Kümese gidiyor da.
Evet. Kendi haline bırakalım onu da kümese gitsin. Öyle tutarız. Arkadaşlar kaçağımız şu anda tek kaldı.
Aksi bir şey, aksi.
Evet, evet.
Bak salmayı görünce yumuşadı.
Biraz aksi. Evet. Evet arkadaşlar. Kaçağımızı beklemekteyiz. <laughs> Biraz aksi bir kuş. Ama muhtemelen yakalayacağız. <laughs> Evet. 3 sefer kalktı. Dolandı dolandı tekrar geldiğinde. Bakalım şu an akşam ezanı okunalı yaklaşık yarım saat kadar oldu.
Ya beni biri arıyor ama kim arıyor bilmiyorum.
Hala beklemekteyiz. Şu an hava karardı. Parlaklığını arttırıyorum bilerek kuş belli olsun diye ama şöyle havanın karardığını da görebilirsiniz. Buyurun.
Aksi aksi.
Biraz aksi bekliyoruz. Evet arkadaşlar şu an indi. 5 sefer kalktıktan sonra Arap dolapçı.
Direkt arkalı girecek. Gene önünün önüne.
Sağlara gidiyor.
Gitsin. Evet arkadaşlar. Al içeri. Hoppa.
Bir yama tamam, iki de toplayalım Arap.
<laughs> Çekelim, çekelim ara.
Tut sen şunu. Yakala.